Doğduğu günden beri böyleymiş zaten. Bu babası.
Şimdi bu çocuk hiç görmedi değil mi daha hayatında?
Şimdiye kadar pek görmedi. Dün genel anesteziyle ameliyata aldık onu. Şimdi açacağız. Hani gönül nerede gönül? Hocam o
Bu kez sizi görsün, bu kez sizi görsün.
Pekala. Bismillahirrahmanirrahim. Tu me vois? Hein? Tu vois quelque chose?
Kana ganin shi abin
Combien?
nawa na?
Kina gagné?
Nawa na ka gani?
Kina gagné? 4. Doğru. Doğru diyor, tamam mı? 4.
Nawa ka gani?
4.
Katar.
Ha. Et voilà. Et voilà. Et ça? 5. Bravo.
Oo, elhamdülillah.
Oh, super. Maintenant, il voit, il est content.
Wewe, abu gafar, yanzu kana gani wai?
Demande-lui. Hein?
Ka ji daɗi?
Qui c'est qui est ça?
Kana gani shi?
Tu le vois?
Mai foto. Ka gani idanunka biske da hari.
Annen nerede?
Ha?
He. Annesi. Hocam tamam artık. Tu me vois aussi? Ha?
Gözüyle görmüyordu, görüyordu.
Bu iki gözü kapalı olan çocuktu işte. Şimdi artık rahatlıkla kendi ihtiyacını görür. Voilà là-bas et retourne. Dites quelque chose pour la Turquie, pour la Turquie, pour la oui, cette intervention.
Par rapport à mon fils, non, je vous remercie infiniment. Moi, je ne peux pas oublier votre passage ici.
Sonsuz teşekkürler ediyorum size. Pour la Turquie aussi.
Oui, la Turquie et même le docteur, comment on appelle?
Selim, Selim.
Selim, je ne peux pas oublier vraiment. Je vous serai reconnaissant et je souhaite que le bon Dieu vous gratifie, vous bénisse.
İnşallah Allah bu dediklerimi, ben istediklerimi söyleyemiyorum. Allah biliyor ne söylemek istediğimi.
Ça, je ne peux pas l'oublier.
Yani asla unutamayacağım da o
Et je crois que mon enfant, de sa jeunesse jusqu'à sa vieillesse, il ne va pas oublier Monsieur Salim.
O çocuğum da diye bundan sonraki hayatında ölene kadar sizi unutmayacağını söyleyebilirim size.
Il est fier, lorsqu'il était parti à la maison, ses petits frères et toute la famille, tout le monde était fier. Tout le monde était content.
Eve gittiğimiz zaman evdeki küçük kardeşi ve ötekiler herkes böyle muazzam bir şekilde neşelendik, memnunduk, mutluyduk yani. Eyvallah.
Il était à l'école. À l'école, ses camarades lui disaient un petit aveugle, un petit aveugle. Et chaque fois, il retourne à l'école mécontent.
Şimdi bir şey anlatayım da okula giderdi, ötekiler derdiler ona kör müsün, kör müdü? Geri döndüğü zaman da çok mutsuz bir zaman şekilde dönermiş geri. Ondan çok şeymiş, muzdarip.